Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Good Tycoon oynuyoruz. Ya şurada Arda ile birlikteyim. Arda şu an ölümü seçti. Ben de buzu seçtim. Başka yoktu zaten. Ya biz zaten şu doğa vardı. Doğa vardı da biz onu seçmedik. Kötü. Biz şey miyiz? Kostüm giyerken de o kostümü mü giydik? Ben şöyle gelişeceğiz hızlıca. Amacım dropperları hızlıca bitirmek yani. Ama ben hırsızlık. <gasps> Ya sarıyı neden sonra açıyorsunuz? Sarıyı sonradan açtım. Buradan şimdi morun yerlerini soracağım. Şimdi sen nasıl soracaksın diyorsanız şöyle. Hop. Hop. Böyle. Kafamın üstünde savaş çıkıyor ama ben benim için üstünde. Önüme çıkarsa da öldürürüm ben. Arda da burada. Ben kaçacağım. Kaçamadım. Kaçtım. Vallahi kaçtım. Ağlayayım. Ağlamayın ya. Şimdi bu kişi kim ya? Tanımıyorum. Allah! İçinden geliyor. Hangimizinki daha büyük acaba? Silahını alacağım. Nine. Run. Oha! Adam öldürdüm de adam da benim ağzıma tükürdü. Oha! Abi üzgünüm. Değil mi? Git. Git lan. Tövbe. Allah Allah, bu ne ya? Beni öldürdü. Pis herif.
Şöyle. Allah. İnşallah sarı alan. Şu rüzgarı alacağım he. İkisi de oyunda değil yani. Bir de biz sonra da ama neyse zaten buluta gerek olmadan da yapıyorum. O yüzden şu an birazcık ev soymam lazım. Birazcık kılıç kendimi korumam lazım. Arda bak ateş bu kırmızıyı öldür bak. Bunu öldür aslan. Mike Tyson. Allah. Allah yine bu yoksa o kişi mi geliyor? Kaç. Hemen arkadaşlar buradan tüymem lazım yoksa adam yok. Kaçtım. Kaçtım, kaçtım. <laughs> Şimdi burasının evini soyacağım. Tabii hiçbir şey yok. Burası Arda'nın gibi. Sella. Ay. Allah'ım ya Rabbim yanlış şey. Neyse, şu, ha. Geliyor. Tam vurdum. Şu olsaydı bakın benim adamlarım bak bodyguardlarım. Bodyguard demesi kolaydı neyse.
Ben şöyle. Bir sürü şey koydum artık. Hiçbir şey değil. Buz. Ne oldu? Şin. Boz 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 boz. Stick with me, stick so six mama Amma da kişi birbirine mesaj atıyor. Ya abi eğer siz baya çok istiyorsanız birbirinizin numarasını alın. Konuşun Allah Allah. Burası WhatsApp mı ya? Allah korusun, bu adam burada mıydı? Kaç, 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 kaç. Abi, abi özür dileriz abi. Abi bilmiyorduk abi. Abi sadaka. Ben özürlüyüm abi. Tamam şaka yaptım lan, şaka yaptım manyak. Manyağa bak ya. Şunun evini soyamadım. Hemen şöyle Arda'ya bir mesaj atayım. Arda. Arda inşallah ya öldürür. Tamam. Zaten soymaya da birlikte kaçacağız. Om. Om. Om.
Güzel. Ne oldu lan? Aha geliyor Allah. Kaç oğlum, kaç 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 kaç. Tamam. Güzel. Güzel. Silahını aldıysa nane yedidir. <laughs> Omega sen sus kardeşim artık. Sen sus. Sen sus artık. Rastgele şeyler söylüyorsun. Yemin ediyorum midemi bulandırdın bu. Şeyler ne kardeş ya? Şimdi dünyadaki bütün şeyler. Allah bunu be. Pislik. Pislik. Ah. Güzel. Droplar bitti artık, daha çok rahat. Yemin ediyorum bak. Yemin ediyorum şu kişi ben istiyorum. Arda ne yapıyorsun? Şu Arda var. Arda yerine birisi giriyor, haberin olsun. Allah'ım yarabbim. Herhalde rüyadayım. Kimse yok. Lanet bilelim. Abone olun diye. Abone. <laughs> Yanıyor bana. Ana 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 ana. Seç beğen al. <laughs> Gelemez ki. Allah'ım yarabbim, bu çok güzel bir şey ya. Yanıyorum bakın. Sırf beğenin diye. Abone olun diye. Selamünaleyküm. Ne var? Arda sen misin? Arda sana bir kere vursun.
Ana la bu Arda'nın arkadaşı mıydı? <laughs> Arda'nın Arda geldi. Of Sigma. Merhaba. Yok bunu yok. Aha bu ne? Lan geliyor. Vallahi geliyor. Allah kahretsin kaç. Ölüyorum. Arda'yı kovalıyor ya daha güzel. Şaka. Şöyle ufacık bir yudum alayım. Lan. Tamam. Artık bütün eşyaları bende alevim. Alev demek. Şimdi şu buradaki bulutu alacağım arkadaş. Gözümde kaldı yani. Ağlıyorum bak, bulut ağlıyor oradaki. Beni kimse almıyor. Allah'ınızı seviyorsanız bir kuruş ver abi diyor. Köpek gibi çenenin ağzına tüküreceğim oğlum. Bugün senin ağzına tüküreceğim. O senin arkadaşın içinden geç. Aha girdim, ağla. Ağla lan. Gözünün önünde bulutunu arakladım. Arda'ya bak. Pro Arda'yı şu an izliyoruz. İşi bitecek bence. O kapak oldu. Merhabalar.
Yeni kostüm al. Allahu Ekber. Eşhedü la ilahe illallah. Allah Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç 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 kaç. Abi ölecektim lan. Silah almam lazım. Silah almam lazım. Lan kim öldürdü? Sizin oyununuzun da yapanın da bu oyunun. Bu ne biçim bir şey ya? Adam beni dokunmadan öldürdü. Bir de üzgünüm diyor. Nasıl üzgünsün kardeşim? Dokunmadan öldürdü beni. Ne anladım ben bu işten ya? Benim yerim istediğin kadar gelebiliriz. Zaten kendi yerimde silahım yok. Daha neyine gülüyorsun ya? Arda sen şunu bir oyalasana. Oyala diyor. Öldü öldü diyor. Nasıl oyalayayım? Aslında heh. Teşekkür ederim kardeşim benim. Kuzi kuzi kuzu kuzudan ne? Hemen şöyle. Bulutlar temizliyor. Bulutlar. Baş. Arkaya da bu da geliyor. Arkadaki köşeden de gelmesinler.
Kanat alayım. Ne olur. Şu an çalıyorum. Rahatım, serbestim. Serbest özgürlüğe sahip. Arkadaşlar nane yemeden önce size bir şey bir duyuru yapacağım. Eğer bu beni öldürürse Allah. Allah kaç. Bulut. Bulut çalış bulut kaç. Ha noob. Kime dedi la bu? La belanı. Neymiş la bu? Gitsene be. Pislik. Ha, gelirsin. Alırsın anca alırsın. Sanki buraya gelecek. Şimdi ben çatımı da koyayım da bu az. Kimse. Allah belanı vallahi billahi geliyor. <laughs> Ne oldu, pek bir keyfin yok. Ben de gideyim bari. Böyle öyle manyak gibi öyle kalır. Arada bir şeyler yazıyor İngilizce olduğu için okudum. Çünkü İngilizcem yok. Ne yazıyor zaten İngilizcem yok. Bir şey yazıyor. La gel şu rüzgarı öldür. Tövbe. Öldü mü hiç? Kesin ölmüştür. Bence. Bence. Adam kendi yatar. <laughs> Yemin ediyorum çok komik. <laughs> Ana burası söylüyor. Selam. Selamlar. Ama neyse o bana da ilk başta saldırmıştı da ben ondan kurtuldum. O fena param büyükmüş.
<laughs> Ana avrat kesin sönmüş. Kostüm alalım. Hı. Sorry. Ya personel çalma. No bro. No problem. Her problem. Git. Git. Git yoksa ben seni döveceğim. Çocuk diyorlar adam. Zaten bizim Arda ile birlikte çok geniştik. Dakika kaç? Oyunu bitirmemiz azıcık bir şey olabilir. <laughs> O yüzden ne oldu lan Nikola işte koymak ne? Kolay. Lay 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 lay. Gel buraya Paris. Seni öldürmezsem rahat edemem. La bu beni kovalıyor. Neyse arkadaşlar, oyunu bitirdik nasıl olsa. Bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Şuradan.